Tekrardan merhaba sevgili can dostlarım. Mağazamızın eksi birinci katına kiloluk kumaş havuzumuzun bulunduğu bölgeye yeni birbirinden şık ve güzel muhteşem penyeler geldi. Böyle yumuşacık dökümlü olanlar var, iki iplik tarzı olanlar var, dokuları ince olanlar, kalın olanlar. Yani her tarz ürün bulabilirsiniz burada. Yine içinde dokuma kumaşlar da var, şifonlar, organze kumaşlar, trikolar, şık ve güzel penyeler var. Örneğin bakın, bu böyle iki iplik bir kamuflaj penye. Yine farklı farklı ürünler mevcut. Burası bizim mağazamızın eksi birinci katındaki kiloluk kumaş havuzumuz. Kilo fiyatı da yetmiş beş T L'dir. Belli bir kotası yok. İstediğiniz kadar alabilirsiniz buradan. İsterseniz yarım kilo alabilirsiniz. İsterseniz beş kilo alabilirsiniz. Gelip buradan istediğiniz kadar ürün seçebilirsiniz. Şık ve güzel ürünler çalışabilirsiniz ve bunların kilo fiyatı inanın çok uygun oluyor. Biliyorsunuz giyim kuşam, konfeksiyon şu an çok pahalı. E, artık herkes de dikiş dikmeye tekrardan başladı. Ve fiyat da uygun olunca inanın muhteşem oluyor dikiş dikmek. Buradaki kiloluk kumaş havuzumuzdan istediğiniz kadar ürün alabilirsiniz sevgili takipçilerim. Büyük bir kumaş havuzu burası. Eylül Kumaş'tan, Antalya'dan herkese hayırlı günler diliyorum.